Tezgah lan bu. Tezgah lan! Lan!
Mısınız?
Evet.
Tamam.
FIB garajın önündeyiz. R20 isterseniz bizim araca gelin siz de. Temas durumunda daha iyi ateş gücü sağlarız.
Ticaret bölgesi neresi ona göre sniper konuşlandıracağım.
Tamamdır.
Birazdan konum atıyorum. Olay yerine devam ediyorum şu an. Wesley böceğini test et. Olumlu. Adamları çağırmadın değil mi Wesley daha?
Hayır, sadece siz Siz hazır olduktan sonra bana söyleyin, adamlara konum atın.
Okey. Tamam. Marshall buraya sniper biraz zor olabilir. Fabrikaların ortası, etrafta sniperlık bir bina yok.
Tam karşıda var şurada aslında.
Nerede? Orada çok net görürler o sniper'ı aslında ama ben size konum atıyorum US Marshall. El Burro tarafına sivil birimler gelebilir arkadaşlar. El Burro tarafında ben sizi karşılayacağım. Hatta resmiler de gelsin. Resmileri saklarız olmazsa bir yere. El Burro tarafına yönelebilirsiniz.
Anlaşıldı. Zaten işaretsiz arabadayız şu anda.
Okey, US Marshall geldi zaten. Marshall siz fabrikada yeri görün isterseniz. Hemen benim arabanın arka tarafı. İlk sağ. SC Dodge'dayım.
Tamam şu gördük herhalde bir saniye.
Arka arka. Orada değil.
Sol taraf mı?
Benim aracı görün benim. Benim arabanın arkası.
Tamam.
Benim arabanın tam arkasındaki fabrikanın içinde. Sarı araba var zaten, görürsünüz.
Ben daha doğru çıkıyorum o zaman henüz gelmedikleri için.
Daha konum bile atmadım. İstediğiniz zaman atabilirim konumu.
Resmi birimler gelsin, onları saklayalım da.
Tamam, şu anda biz Fire istasyonunun önündeyiz.
Aslında siz orada bekleseniz olur mu? Olur mu?
Olur, fark etmez, nasıl uygunsa.
Adamlar burada görürse sizi şey olabilir çünkü.
Ha, helikopter falan getirebilirler.
Tamam, Fire istasyonunun önünde bekliyoruz.
Aynen öyle. O zaman hazırsak yapıştırıyor muyuz?
Vesle konumu atabilirsin.
Tamamdır.
FBI radarından kontrol etsene bizi görüyorsan. Burayı
Olumlu görüyorum.
Işıkları kapattım, buradayım ben.
Ben de size yakın bir yerde konumlanıyorum.
Ajan herhangi bir maske takma usulü izniniz var mı?
Kendi departmanınız yetki veriyorsa takabilirsiniz.
Bölgeye girince beni de tutuklayın arkadaşlar.
Şu anlık sizin emrinize bağlı olduğumuz için size soruyoruz.
Sivil unsurlar takabilirler. Resmilerin takmasına gerek yok. Bekliyoruz. Ajanın üstünde böcek var. İşaret verdiği zaman gireceğiz. Ben destek sinyali de oluştururum.
Tahmini kişi bilgisi var mı?
Olumsuz.
Olumsuz.
Adamlar gelmiş, işaret geldiği zaman ben destek sinyali oluşturup gireceğim arkadaşlar. Buradan da bilgi vereceğim size. Malı görmeden giriş yapmayacağız.
User joined your channel.
Bir Henry'den konuşan Marcus Duritan uymayan açık mavi araç için aktif ihtar durumu mevcut. Müsait birimin tek
Adamların iki araç olduğu iletildi. Sayılar kalabalık. Doğrudan ölümcül ihtarla giriş sağlayacağız girerken. Hareket eden, kaçan olursa doğrudan vuruyoruz arkadaşlar.
Anlaşıldı.
Gizli gizli destek sinyalini başlatamaz mı? Ne olur ne olmaz.
Ya diğer birimler yönelebilir. O yüzden sıkıntı.
Ha, tamam.
İki araç gelmişler. En az 8 kişi tahmin ediyorum.
Çünkü şu an görüşümüz yok tam olarak <laughs> nerede olduklarını da.
Ben destek açıp gireceğim girerken. Ama yakınsınız yani, sıkıntı yok.
Ölümcül ihtarlarını siz verecek misiniz? Biz hazırlayalım mı?
Ben vereceğim, siz hareket edin direkt vurabilirsiniz, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Anlaşıldı.
Bekliyoruz, uyuşturucuları çıkarırlarsa eğer giriş sağlayacağız. 300 gram mı? 300 paket esrar, 50 poşet met diyor. Rakamlar güzel.
Bu teslimat onların bölgesinde mi yapılıyor?
Olumsuz yeri biz belirledik. Ama sayıca kalabalıklar.
Uyuşturucu uyuşturucu ticareti mi bu?
Olumlu.
Helikopter falan var mı havada? Onlardan taraflı.
Olumsuz.
Tek çıkışlı bir yer seçsek iyi olurmuş orada biraz.
Adamlara çok inancım yok ama malı getirdiklerine dair başka bir yere de geçebilirler buradan. O zaman uzak takip gerekebilir. Mümkün olduğunca resmi unsurlar, özellikle siz arabaları ikileyin, üçleyin, hareket eden her şeyi vurmamız gerekebilir.
Anlaşıldı. Tek araçtayız şu anda.
İşaretsiz araçla birlikte fire istasyonunda bekliyoruz şu an.
Anlaşıldı. Biz de hareket bekliyoruz. Malları gösterirlerse gireceğiz.
Citizens report. Shots fired on
Evet arkadaşlar, sinyal geldi. Giriyoruz.
Geliyoruz.
Kod 2 gelin sirensiz. Yavaş yavaş ilerliyorum sizde beklemek için. Resmi birimler yaklaşır yaklaşmaz gireceğim.
<clears throat> Bir dakika, gelmek üzereyiz. Geldik şu anda.
Gir.